Şuna bakın arkadaşlar, Dünya Günü için Brooklyn, Skipper ve ben arka bahçede kamp yapmaya karar verdik.
Oo, evet. Tabii ki marshmallow yapmamız gerek. Klasik çikolata, bisküvi ve marshmallow. Ama sonra babam bana bir sürü başka fikir verdi.
Favorim fıstık ezmeli ve reçelli.
Aha, en iyisi fıstık ezmeli, çilekli ve muzlu Elvis. Oo, teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
<laughs> Gece gökyüzü inanılmazdı. Yıldız gözlemcisi olmalıyız.
Aa, haklısın. İyi ki teleskopu getirmişsin. Bu mükemmeldi.
Evet, insan her zaman mükemmele hazır olmalı.
Ve müzik olmadan Skipper partisi olmaz. Fenerlerim de ortamı ayarladı.
Skipper biraz korkunç ama ilgi çekici bir hikaye anlattı. Ben de Jackson ve Jayle'yi anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Onlar için fazla korkunç olmaz değil mi?
Hayır, <laughs> şaka mı bu? Bayılacaklar.
Yani bizim kampa bayıldığımız gibi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve bu dünya gününde doğayı kutlamak için siz de açık havada olabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.